Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizler için bahar geliyor. Ekmiş olduğum tohumlarımdan nasıl fide yapacağım? Tohumdan fide nasıl yapılır? Sebze, domates, salatalık, patlıcan nasıl ekilir? Direkt fide almak yerine tohumdan nasıl yapılır? Onu paylaşıyorum. Bu şekilde viyollere ekmeden önce bir gece suda beklettim tohumlarımı. Bir kısmı atalık tohumdu. Bir kısmı ise hazır tohum olarak aldım ama asla hibrit tohum kullanmıyoruz arkadaşlar. F1 yazanlar hibrit tohum oluyor tohumların üzerinde. Bir kısmını ata tohumdu bunların. Ben geçen seneden ayırmıştım. Şimdi bakın bu zebra cinsi domatesimdi. Patlıcan, bu şekilde etiketler yaparsanız çok daha kolay olur. Bir gece suda beklettiğimiz tohumlarımızı şöyle viyole parmağımızla ortasına delik açıp içine yerleştiriyoruz. Ucu hafif filizlenir gibi oluyor ama olmayabilir. Önemli olan onun kendine gelmesi tohumun. Bu şekilde etiketlerle de sıra olarak yaparsanız karıştırmamış olursunuz. Ben mesela neler ekmişim? Köy domatesi ekmişim.
O da köy domatesi.
Bu da köy domatesi. Lezita diye çok lezzetli bir domates çeşidimiz vardı. Bu o. Yine burada lezitamız var. Şuna marul ektim. Salatalık, patlıcan ve zebra cinsi ekmişim. Bunlar zebra cinsi domates. Bunları dediğim gibi gece suda beklettim. Şimdi bunun içine de koydum. Buradaki önemli nokta, püf noktası bunun nemini doğru sağlamak. Yani nemsiz kalırsa toprak fideleriniz büyümez. Her gün kontrol edeceksiniz. Spreyleyebilirsiniz. Daha sonra zaten baş vermeye başlayacak o tohumlar. Sonra onu toprağa alacağız. O kısımda paylaşacağım sizlerle. Hoşça kalın sevgili takipçilerim. Sizleri çok seviyorum. İyi günler diliyorum.